Siz ne emretmiştiniz?
Fato üç saat oldu çay söyleyeli ya.
Tamam, geliyor.
Ya yardım edeyim dedim ama bittim valla. Ayaklarıma kara sular indi.
Benimkilere de indi kızım. Bunlar da ayakta oynak değil. Bak nasıl şiştiler.
Niye bir yardımcı almıyor baban?
Ya vallahi kaç kere söyledim ama hiç oralı değil.
Ne zaman dönecek Nedim amca? Öldüm vallahi yorgunluktan.
Ya dönünce şu garsonluk meselesini bir konuşalım. Sen de destek çık.
Tamam tamam.
Ya hadi çayları soğutuyorsun, koş hadi.
Anam! Nedim abinin dükkanı dolmuş taşıyor oğlum.
Bizim yüzümüzden abi.
E bereket getirdik manasında babacan.
Bir nevi. Yani ayağımızı bastığımız yer olay oluyor. Ekol oluyor manasında.
Tabii canım. Bölüğün en popüler askerleriyiz. Olacak o kadar.
Hoş geldiniz beyler. Çekilin.
Fata, Fata. Ya ayakta kaldık. Nereye? Oturak yok mu?
Ee bulacaksınız kendinize bir yer artık. Hadi çekilin.
Aa gelene bakın beyler.
Mehmet. Atla hadi yürü.
Nereye abi?
Abi yürü.
Şşt. Ferit.
Güle güle.
Bye. Ya burası çok kalabalık oğlum. Ayakta mı takılacağız abi? Ben benim zoruma gider vallahi.
Vallahi benim de zoruma gider.
Hop! Niyetli değil misin oğlum sen?
Ulan niyetliyim. Kim verdi bu çayı elime ya?
Kendini aldın ya.
Ya Fato özür dilerim, ben niyetliyim ya.
Ne niyet neye kısmet.
Hayvanat bahçesine gidelim mi? Ben hiç gitmedim.
Ha oldu. Bütün hafta sizinle geçsin, çarşı izimde öbür hayvanlarla.
Babacanlar, şimdi biz haftanın her günü sabahın köründen akşamın karanlığına kadar yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeden birlikteyiz değil mi?
Evet, birlikteyiz.
Niye lan? Hayır, o zaman niye çarşıda da birlikteyiz? Biz mahşerin dört atlısı mıyız babacanlar?
Seviyoruz birbirimizi. Ayrılamıyoruz.
Ya aslında ben biraz bıktım.
Ben de sıkıldım sizden.
Asıl ben sıkıldım sizden lan.
Oğlum bak ben diyorum ki dağılalım. Şöyle bir açılalım. Uzaklaşalım. Ya özleyelim birbirimizi biraz.
İyi de nereye gideceğiz?
Allah Allah. Oğlum koskoca şehir. Bulun gidecek bir yerler. Ben mi tutacağım götüreceğim seni? Hayret bir şey. Hadi bana eyvallah.
Hadi.
Ya İskender yemeğe gidelim mi?
Ya anlamıyor değil mi? Ben niyetliyim, niyetli.
Ben de oruçluyum.
Allah kabul etsin ya, ben tutamıyorum.
Sağ ol.
Ha. Cemal.
He. He uşağım.
Oğlum niye revirdeyiz lan biz?
Bilmiyorum da en son kantinde çay içiyorduk.
Eyvah! Radyasyonluymuş çay.
Radyo neyli?
Çernobil.